Leroy Sané'nin Galatasaray'a transferinden sonra Galatasaray'a neler katabileceğini aslında gördük. Hepinizin belki de hayali, birçoğunuzun belki de hayali. Sacha Boey önlü arkalı Leroy Sané ne yapar? Bugün onu gördük ilk 45 dakikada. Onu ne yapacağını, ne kadar iyi bir performans sergileyeceğini göreceğiz. Bakalım. Yani eğer ki Sacha Boey Galatasaray'a gelmeyi kabul ederse ki Galatasaray'a ilk gönderdiği cevap bu rakamlarla Galatasaray'a gelmeyi düşünmüyorum. Ben burada kalıp kariyerimi burada devam ettirmek istiyorum du ilk başta verdiği cevap. Ama tabii ki bu transfer döneminde özellikle Sané transferi sonrasında hep burada söyledik. Dedik ki öncelikli olarak yapılması gereken, yapılacak plan şu: Sané'yi aldık, bitirdik, biraz bekleyeceğiz gibi bir ifade, gibi bir proje vardı Galatasaray'da ve şu anda o projeyi yürürlüğe sokuyor Galatasaray yönetimi. Aceleci davranmıyor. Uğurcan'la Galatasaray yönetiminin herhangi bir problemi olmamıştı. Ancak Trabzonspor Kulübü ile Galatasaray Kulübü'nün bir araya gelmesi bekleniyordu. Özellikle bonservis konusunda. Pazartesi ya da salı günü bu konuyla ilgili bir girişim yapılacak demiştim ben size. O girişim ertelendi. Neden ertelendi onu söyleyeyim. Galatasaray yönetimi özellikle bazı menajer oyunlarının içerisine gelmek istemiyor. Uğurcan'la ilgili yapılacak PR çalışmasına dahil olmak istemiyor Galatasaray yönetimi ve Galatasaray yönetimi Fenerbahçe ile görüşecekse Trabzonspor Kulübü veya oyuncu bu görüşmeyi gerçekleştirsin. Biz çok aceleci değiliz. Uğurcan konusunda zaten Uğurcan'ın Galatasaray Kulübü'ne yeşil ışık yaktığını sizlere buradan söylemiştim. Bir kez daha söylüyorum, Galatasaray yönetimi özellikle Fenerbahçe tandanslı insanların, kişilerin ya da habercilerin ya da YouTube kanallarının ya da Twitter hesaplarının ortaya koyduğu PR oyununa dahil olmak istemiyor. Bunu yöneticilerden birebir birinci ağızdan aldığım şeyi söylüyorum. Biz Galatasaray yönetimi olarak Uğurcan üzerinden yapılan PR çalışmasının bir parçası olmayacağız. Biz Galatasaray'ız. Görüşeceği kulüp varsa görüşsün, anlaşırsa da anlaşsın, hayırlı uğurlu olsun diyorlar. Bunu bu şekilde net bir ifadeyle söyleyeyim. Çünkü Galatasaray'da liste başı Djordje Petrovic'ti Galatasaray'da. Hala Petrovic liste başı durumda. Ancak kaleci transferi şu anda yapılabilecek ilk transfer. Osimhen gerçeği var. Aslında hepinizin de bildiği bir gerçek ve birçoğunuzun belki de canını sıkacağı haber gelmemiş olması, hala bir imza atılmamış olması belki de birçoğunuzun canını sıkıyor olabilir. Ama ne olursa olsun Galatasaray yönetimi öncelikli olarak bir kaleci transferi için uğraşıyor. Osimhen olursa diğer planları A, B, C, D diye oluşturmuş durumda. Ama bir kez daha söyleyeyim, Petrovic halihazırda Galatasaray'da birinci sırada. Oyuncunun Yani Uğurcan Çakır'ın Galatasaray'a bahsettiği, Galatasaray'a söylediği, verdiği mesaj gibi bir mesajı Fenerbahçe'ye verdiği de benim önüme düştü az önce yapılan haberler. Ama ben bir kez daha söylüyorum, Galatasaray yönetimi bu konuda aceleci davranmayacak. Fenerbahçe mi devreye girdi? Girsin, gitsin, konuşsun, kimle konuşuyorsa konuşsun, ne yapıyorsa yapsın ama biz bu PR'ın içerisinde olmayacağız. Çünkü Galatasaray yönetimi bu sebeplerle rakamın yükselmesini engellemek istiyor. Daha doğrusu bu oyunun içerisinde olmak istemiyor. Çünkü halihazırda aslında dünyanın birçok yerinden Galatasaray'a teklifler de yapılıyor kaleci konusunda. Bu konuda da aceleci davranmak istemiyor. Hatta transferle ilgili yöneticilere Başkan Dursun Özbek'in söylediği transfer görüşmesi henüz istemiyorum. Transferle ilgili iki yöneticiye de zaten İbrahim Hatipoğlu muhtemelen evde yatıyordur. Aşil tendonu koptu biliyorsunuz. Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Her iki yöneticisine de şu mesajı vermiş. Şu transfer görüşmesi yapmak istemiyorum şu an. Sadece yapacaksanız kaleciyle ilgili transfer görüşmesi yapabilirsiniz. Ama bununla ilgili de aceleci davranmayın. Size burada şunu söylemiştim. Dursun Özbek Trabzonspor Başkanı ile bir araya gelecek demiştim. Ama o birliktelik, o telefon görüşmesi demiştim. Telefon görüşmesi ileri bir tarihe ertelendi. Çünkü Fenerbahçe'si dedikoduları üzerine bu PR'ın içerisinde olmak istemiyor. Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek'in öncelikli olarak şu anda Sané ile beraber yanılmıyorsam 18'di Galatasaray'ın yabancı futbolcu sayısı. Sané ile birlikte 19'a çıktı bu sayı. Bu sayının 14'e indirilme gibi bir zorunluluğu var arkadaşlar. Yani <clears throat> Galatasaray'ın transfer yapabilmesi için yani bir tane daha kaleci transferi yaptınız hemen şu anda 20 oldu. Çünkü 20 olduğu zaman bu sefer Ross, Nelson, Zaniolo, Köhn dönecekler mesela. Cicaldau, Morutan durumu var mesela. Morutan evet Ankara Gücü'ne satıldı ama küme düştükleri için orada bir karışıklık var. Acaba Morutan geri dönecek mi dönmeyecek mi o konuda tam %100 bir bilgiye sahip değilim. Çünkü küme düşünce galiba tekrar geri verme ya da geri satmak gibi bir sözleşme de yapılmış yanılmıyorsam Morutan'la ilgili. O oyuncular da gelirse sayı iyicene artacak ve bu oyuncuların da yapılacak yeni transferleri gördükten sonra takımdan ayrılması ya da ayrılmaması ile ilgili vereceği kararda etkili oluyor ve göndermekte zorlanıyorsunuz. İşte Zaniolo haber gönderdi. Ben yeni dönemde kendimi göstermek istiyorum Galatasaray'da gibi. Bu haberleri daha sıklıkla duyacaksınız. Çünkü bu oyuncular geldikleri zaman ortadaki tabloyu gördüklerinde Galatasaray'dan ayrılmamak için ayakta diretebilecektir. Bu söylediğim şey Zaniolo ile ilgili değil. Mesela Kerem Demirbay Eyüpspor'la anlaştı dendi. Halihazırda bir sözleşme imzalanması söz konusu değil. Tabii ki burada evraklar gidip geliyordur. İşte Kerem Demirbay. Çünkü hatırlayın abi, Kerem Demirbay Eyüpspor'la anlaştı. Son dakika bilgileri yapıldı ama geçildi. Ama halihazırda bir sözleşme imzalanması ya da sözleşme duyurusu gibi bir şey ben görmedim. Dolayısıyla işte Ahmet Kutucu, Shakhtar, o buraya, şu şuraya gibi bir sürü haberler daha duyacaksınız. Bu haberlerin gelebilmesi için, resmiyete kavuşabilmesi için daha doğrusu, resmiyete kavuşabilmesi için henüz daha erken.